Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi. Bugün iki günlük bir vlog çekiyorum. Sizinle birlikte ananaslı cacık detoksu yapıyorum. Öncelikle bir bardak suyumu içerek güne başlıyorum. yüz mililitre bir su içiyorum. Şimdi öncelikle bir markete gidiyoruz. Birlikte eksiklerimizi alacağız. Selam yeniden. Ee, şimdi biz market alışverişimizi yaptık. Marketten ananaslarımızı aldık. Ee, bu detoks için toplamda iki tane ananas yeterli olur bir kişi için. Ee, şimdi öncelikle çayımızı demliyorum. O sırada yumurtalarımızı haşlan. Ananası zaten öğlen ve akşam yiyeceğimiz için şimdi onun için kesme falan yapmayacağım. İki kişi olduğumuz için dört yumurta koydum. Bir kişi için iki yumurta yeterli olur. Şimdi bunu haşlıyorum. Bunlar haşlandıktan sonra o sırada ben tabağımı hazırlayacağım. E, çayımız demlenirken ben de o sırada peynirleri koyuyorum tabağa. Peynirlerimin gramını ölçüyorum. iki dilim peynir ortalama otuz otuz altmış gram olur diye düşünüyorum. Ben tulum peyniri kullanacağım. Tarifte iki dilim peynir, iki adet yumurta oluyor sabah kahvaltısında. Ben o yüzden şöyle bir tabak hazırladım. İşte iki dilim peynir, biraz da tulum peyniri olmak üzere. Yani iki dilim peynir olacak gibi hazırladım. Şimdi yumurtalar haşlanırken o sırada ben de sofrayı hazırlayayım. Yumurtalarım haşlandı. Onları bir güzel kesiyorum. İstediğim baharatları ekleyerek tatlandıracağım. Kahvaltımız bu şekilde hazır. Ee, şimdi benim başlangıç kilom altmış dört nokta bir. Ee, iki gün boyunca bir diyet yapacağım. iki kilo vermeyi hedefliyorum. İnşallah başarılı olurum. Şimdi ben bunları yedikten sonra tekrar görüşmek üzere. Ee, kahvaltımız bitti. Aradan yaklaşık bir saat kadar geçti. Ee, şimdi bir ara öğün olarak kahve içiyoruz.
Kahvem hazır. Ee, bunu ara öğünde içeceğim. Yanında bir şey içmiyorum. Sadece su içeceğim. Ee, siz isterseniz hani böyle bir diyet yapmıyorsanız yanında hurma tarzı bir e, kuru yemiş vesaire yiyebilirsiniz. Bana afiyet olsun o zaman. Herkese merhaba yeniden. Ee, şimdi ananaslarımı yıkadım. Onları bir güzel keseceğim. Hem de ananası nasıl kestiğimi size göstermiş olacağım. Yıkadım gördüğünüz gibi. Önce bu kafa bölümünü kesiyorum. Büyük bir bıçak kullanmanız gerekiyor bunun için. Ee, ben şimdi iki ananasımı da kestim. Bütün kabuklarından ayırdım ama küçük küçük tabii kabukları kaldı. Bunları biraz daha küçük bir e, bıçakla keseceğim. Çünkü ziyan olmasını istemiyorum. Ben sabah ve akşamı aynı anda yapıyorum. Dolapta biraz beklese kararmaz diye düşünüyorum. Şimdi küçük küçük o üzerindeki şeyleri temizleyeceğim. E, şimdi dilimleyeceğim. Kaselerimi koyacağım ve üzerine yoğurt koyarak tüketeceğim. Bir kişi için dört parmak kalınlığında diyor tarifte. Ben birazcık kalın kalın keseceğim. İki kişiyiz zaten. Bu şekilde dilimliyorum. İsterseniz daha da küçük dilimleyebilirsiniz. Zaten dört parmak kalınlığında ananas bayağı fazla bir ananas yapıyor. Yani doymama gibi bir imkan yok. Bu arada bu e, Nilay Keçeci'nin bir tarifi. Onu da takip ediyorum Instagram'dan. Bu arada ananası çok severim ben. Ee, yani normalde diyet bile olmasa en sevdiğim meyvelerden biridir. Diyete dahil olması da benim için artı bir avantaj oldu. Bayağı büyük bir kase. Şimdi buna yoğurt ekleyeceğim. Ee, siz süzme yoğurt falan da ekleyebilirsiniz. Benim ev yapımı yoğurdum vardı. Ee, direkt onu kullanacağım o yüzden. Biraz sulu benimkisi. Tam cacık kıvamda. üç dört yemek kaşığı koyuyorum. Çok azıcık içine tarçın ekliyorum. Hem aroma veriyor hem de yağ yakımını hızlandırması için ve kan şekerini dengelemesi için. Bu kadar kolay. Şimdi bunu biraz yedikten sonra bir iki saat sonra falan bir e, ara öğün yapacağım. Şöyle yakından da göstermek istiyorum size. Böyle güzel bir öğün oldu. Yerken de çekmek istiyorum açıkçası. Çünkü çok lezzetli oldu.
Çok güzel. Bugün hafta sonu olduğu için biraz geç kalktık. O yüzden birazcık öğün saatleri şaştı. Şu an yaklaşık altı civarında saat. Şimdi bir ara öğün yapacağım. Ara öğün için kahve ve on adet badem, çiğ badem yiyeceğim. Önce kahveyi yapayım. Bu arada ara öğün bir bardak süt, on çiğ badem ama ben hani sütü ısıtarak kahve şeklinde tüketmek istiyorum. O yüzden kahve yapıyorum. Badem için de çiğ badem tercih ediyorum. Hem içerisinde bilmediğim yağlar olmuyor. Hem de daha sağlıklı, hem de ötekiler gibi tuzlu değil. Kahvem hazır. Süper. Akşam yemeğimle karşınızdayım şimdi. Akşam da öğlen yediğimin aynısını yedim. Ananas, yoğurt ve tarçın yedikten sonra artık hiçbir şey yemeyeceğim. Bitki çayı vesaire içebilirim ama. Yarın döngüyü tekrarlayacağım. Size iyi geceler diliyorum o zaman. Yarın görüşürüz. Yeni bir günden günaydın herkese. Bugün de aynı şekilde yumurtamı yaptım ama bugün yumurtamı yağda yaptım. E, omlet şeklinde peynirlerimi de içine ekledim. Bu şekilde yiyeceğim. Çok azıcık yağ kullandım. Biraz tereyağı, biraz zeytinyağı gibi. E, öğlen ve akşam yine aynı şekilde devam edeceğim. Onu çekmeyebilirim ama dünün aynısı olacağı için. Şimdi kahvemi içerken size bu diyetle ilgili, bu detoksla ilgili e, düşüncelerimi anlatmak istiyorum. E, öncelikle zorlayıcı bir detoks değil, onu söylemek istiyorum. Ben eşimle birlikte uyguluyorum bu diyeti. Ben altmış dörtlerde başladım, başta söylemiştim. Eşim de yüz iki civarında başladı. Onun kilo vermesi biraz daha fazla olacak. Onu başta belirteyim. E, ben biraz daha az vermiş olabilirim. Bilmiyorum tam olarak. Daha tartılmadım. Yarın sabah tartılacağım. E, zorlayıcı bir diyet değil ama onu söylemek istiyorum. Hem de ananas güzel bir meyve olduğu için yemesi hem kolay hem de e, tok tutuyor bence. Demek istiyorum ki ananas hem e, tadı güzel hem de ödem attıran bir meyve olduğu için e, o yönden bir artı sağlıyor. Diyeti yapmak zor değil ama ben hafta sonu yapmanızı tavsiye ederim. Hafta içi zorlanabileceğiniz bir e, diyet olur. Eğer çalışıyorsanız tabii ki. Evdeyseniz yine zorlamaz ama hafta sonu en azından hem evdesiniz hem de işte can sıkıntısından yemeğe, yemenin önüne geçmiş oluyorsunuz. Evdeyken yemeden detoks yaparak kilo vermiş oluyorsunuz. Videoyu tamamlıyorum ama yarın size e, kaç kilo verdiğimi gösteren bir video çekeceğim. E, iki kiloyu hedeflediğimi söylemiştim başta. Tabii e, düşük kilo, yüksek kilo oranında bir farklılık olabilir. Yarın birlikte göreceğiz. Merhabalar. Bugün pazartesi günü. E, saat akşam oldu artık ama ben anca çekebildim videonun devamını. E, sabah tartıldım. E, altmış üç nokta iki çıktım.
Yani altmış dört nokta birden altmış üç nokta ikiye kadar dokuz yüz gram kadar verdim. E, eşim de benimle birlikte bu diyeti yaptı. O da yüz iki nokta ikiden işte doksan dokuz nokta sekiz dokuz gibi bir rakamlara kadar düştü. O da yaklaşık iki buçuk kilo kadar verdi. Ee, dediğim gibi başta da söylemiştim. Kilonuzun doğrultusunda işte, e, daha fazla kilo verebiliyorsunuz. Ben mesela biraz daha düşük kiloda olduğum için daha az verdim. E, eşim biraz daha fazla verdi. Instagram'dan da takip etmenizi e, öneririm. Instagram'da da artık sağlıklı tarifler paylaşacağım. Lütfen YouTube kanalıma abone olun ve beni e, likelamayı unutmayın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.